Uzun bir aradan sonra hepinize merhaba arkadaşlar. Çok uzun zaman geçti ve geri döndüm. Bugün PUBG Mobile oynayacağız. Evet, hesabım gelişik bir hesap. Ama o kadar da değil. Otobüsü buna böyle bir 5 like gelirse PUBG videosuna bunun devamını gelecek. Ayrıca Security videosu isterseniz de like atın. <laughs> İşte ikisi de like. Devamı içinde Security şey içinde. 5 like gelirse hem Security'a başlayacağım hem de PUBG'nin devamı gelecek. O zaman gelin ne oynayalım? Şey çok uzun sürüyor bende. Arena eğitim kendi silahımızla en iyi oynadığım silahı alayım hemen. Evet, en iyi oynadığım silahı da aldım. Şimdi gidelim bakalım. Yani fazla kastığım bir hesabım değil. Bu benim 6 ay sonra video çekiyorum. Cidden hatta en sonunda kanal yani fazla izlenen bir iki videom vardı. Onlar da artık izlenmiyordu. Dedim zaten çekemiyordum da, sorunlar vardı telefonda falan. O yüzden video çekemiyordum. Yani o yüzden 6 ay boyunca video atamadım. Yani dedim ben bunu şey olarak ayrı bir video atayım ama PUBG'de gördüğüm birkaç abonemde şeydi. Yani çek diyor, ne diyor? Oy, ölüyordum. O yüzden dedim bunu PUBG oynayarak çekeyim. Hadi. Sudaydınız. Alın. Hadi bakayım. Gelmiş. Yapası. Dediğim gibi
Killing spree
uzun süre zaten girişi de düzgün yapamadım büyük ihtimalle. Unuttum eski girişlerimi. Mermim bitmek. Evet ya. İşte oyundaki en büyük bug da bu ya arkadaşlar. Peki size bir soru. Sizde böyle bug'lar oluyor mu? Bir anda dürbün açıyor falan. Başlayalım. Şimdi gördük o zaman bunlar da buralarda bir yerde olmalı, evet. Üstlerine kaçalım. Şöyle. Korktum.
Dur lan. Güzel kestik. Vallahi AKM en iyi oynadığım silahtı. Bana en iyi silah diye sorarsanız net 2 saniyede AKM ederim. Çünkü aga çok zaten mermisi güçlü bir mermi ve silah da çekiyor ama çok güçlü, güzel. Zaten silahı AKM kostüm almayı düşünüyorum. Zaten silahın kostümleri ayrı bir güzel. M24 müydü? Ha, M416 çok kullanılıyor. Bir de ben M416 yerine Scarlet'i daha çok tercih ederim. Aga yani şu tam güzel güçlü silahsın ama çok nadirsin aga ya. Yani su bir gerçek bir AKM M20 M416'ya göre daha çok bulunabiliyor. Yani M24 ve yine M24 dedim, pardon. M416 belli yerlerde çıkıyor ya. Yani son darbeyi de biz vurduk. Daha o gün son darbeyi vurduk. MVP 13 M 3 asist. Victory. Du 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 dun dun dun. 10 olduk. Markasını boş ver. Bir kere de ama yani şu gerçek hayattan oynayacağım ama baktım ki video uzuyor, orada keselim. Yani bu yarıda biter. Zaten videoyu 12 dakika yapacağım. Evet. 7 dakikalık bir yer olacak bu da. Klasik verilen desenim var. Ha, AKM'ye desen bulsam da bir tane su. Onu en sevdiğim şey yapalım. Deseniyle burada fuck fuck diye tak tak diye sıkalım. Dans eden. Sana diyorum. Dur ben de gideceğim. Beni de alın. Takip et. <laughs> Video mu? Zaten video.
Benim de dans dans mı oldu? Böyle gidiyorlar ya. Ha, 3 kişi soğutladık kesin. Takım hazır mı? Yo, ben hazır değilim. Aha. Aa, Sumluğa gidiyorum. Çatıya gidiyorum. O da hemen genelde bir adet mini falan veya SKS var. Çatıdan tak tak indiriyorum. Kardeşim ben tek tabancayım. Sen bir in. Çelik hazneye gidelim ya. Var, genelde çelik hazneye gitmem. Sonra da hemen loot yapar. Molepor'da da fazla. Molepor mu? Neydi? Novalepor diye denilen yerde de. Yani şurası güzel loot ama aga çok güzel. Hatta olaya atlayayım. Belki iyi bir aksiyon yaşarız. Kenarda. Baksanıza atlayan. Atlayan atlayana bir şey burası. Hemen. Buraya geldiniz mi bu arada genelde hemen güzel silahınızı buluruz. Aa, bakın adam var hemen. Hemen orayı alayım. Mini işte bu. Sevelim miniyi. Mini de çoğu silaha göre güzel ya. Yanına dövüyor. Bizim iki gitti bile. O bize mi sıkıyor? Bize sıkanı ben bir alayım. Kardeşim sen ne alaka bize sıkarsın. Gördüm. Mini gel. Nerede? Yat. Yat. Sen ne yaptın la? Sen de yat. Bitti mi? Sen de yat.
Oo, sevelim. Severim ama fazla kullanmam. Şeydeyken neydi son ismi? K98 baba. Nasıl? Ben bunu sırf gitsin diye M416 çalsak mı lan? Bunlar da M416. Tamam, ben buradaki loot'umu tamamladım ya. Arkadaşlar videonun da sonuna geliyoruz. Son 2 dakika kaldı. Dedim yani bu oyunlar fazla sürmüyor. Yaparsam bir 30 saniye daha ekleyebilirim max. Hatta sonrasını size bir shorts'ta göstereyim veya tekrar bir video kaydı atalım. Evet, bir daha video çekeyim. İkinci bölüm için 5. Oo, seni keselim ama ben. Seni kesmem lazım. Al güzel silahsın da. Sen ne yapıyorsun la? Dipten de skal ile kesersin aga. Aynen kanka, hiç gözükmüyor. Oyunda olması çok güzeldi. Çok donuyor. Sen Scarlet ile bana ateş ediyordun değil mi? Evet. Scarlet var. Yakındasın. Kaçırmamak da zor bir şey. Sen bana su AKM'yi ver bakayım. Sen git, sen git, sen git. Şuraya gitmeye devam. Arkadaşlar cidden videolar çok zor çekiliyor. Bunu da kapatma vaktim geldi. Videomuzun süresi dolmak üzere. Şurada söyle. Ya kapatacağım ya da videoyu yükleyemeyeceğim. O yüzden görüşürüz. Bye bye.